Hepinize merhaba arkadaşlar. Geç bir başlangıç oldu. Bugün sizlerle dur. Bugün siz dur. Bugün sizlerle birlikte değişik bir oyun oynuyorum gene. Arkadaşlar yanında Enes var. Onu tanımıyorsunuz biliyorum. Ben de tanımıyorum. Şaka, ben tanıyorum arkadaşım. <laughs> Ama şu anda nerede onu bilmiyorum. Bulmuyorum. Onu bir arayayım. Um, onun sesi gelmiyor çünkü onun sesiyle yapmaya çalıştık ama lanet olası WhatsApp ve şey birleşince ses çıkmıyormuş. Neyse, play'a basalım. Bu oyunu siz de oynayın bir anca. Çünkü çok güzel bir oyun. Başlıyor oraya şu anda. Doğru, gece gece niye video atıyorsun? Çünkü boşum. Boş, boşum dedim. Boşum. B O Ş U M U M. Böyle bir tane hücrenin içinde doğuyorsun. Sonra da adamların ağzını burnunu yamultuyorsun. Bak nasıl geliyorlar hevesli hevesli öleceklerini bilmeden. Gelin ulan! Sizi tir tir titreteceğim. Sen kimsin lan? Gelin ulan! İkinci dalganıza tir tir titreteceğim. Oğlum minicik canımı götürüyorsunuz lan. beş bin kişi dalıyorsunuz. Gelin ulan! Lane! Sizi tir tir tir. Bu sefer tir tir titreteceğim ulan. Tir tir titreyin ulan. Öldünüz değil mi lan? Sen kimsin lan? Lo sen kimsin lo? Sen kimsin lo? Bu arada arkadaşlar abone olanlar niye yok? Yani like atanlar da yok. Neredesiniz lan siz? Abone olup like atsanız oğlum. Ne bekliyorsunuz? Pat. Şu ateşe basınca direkt her şeyi tek atıyorum. Neden? Az önce bunların hepsine tek atıyordum lan. Keşke o zaman çekseydim videoyu. Ha ha. Pıça pıça. Bam bam çi dira dira çi dira da ra li la ri la li. Çok proyum lan. Kapıyı açıl. Yani kapılar bile açıl deyince açılıyor. Siz abone ol deyince olmuyorsunuz ya. Ayıptır, günahtır ya. Abone olun ya. Like atın, abone olun ya. Like atma oranlarımız öyle bir düşmüş ki. Bir like var lan. Bazen ben kendi videoma like atıyorum. Evet, değişik bir insanım. Kendi videolarıma like atmasam hiç like olmayacak. Ulan. Eskiden her videomda sekiz yedi like olurdu. Şimdiki halimize bak.
Yazıklar olsun be. Lan! Tek atardım lan ben bunu. Tek bir canlı vuruşu var malın. Oğlum sana kılıç sallamak bile istemiyorum lan şu anda. Ama sallayacağım ha. Yoksa kapı açılmaz. Dattara diktaram darim dam darim darim dam daram dere zikrayı kole vallagallagal. İllegal legal. Lan durun lan. Oğlum teke kaç kişi dalıyorsunuz lan? A- Bir defolun lan. Pat. Niye ölmedi lan? Ateş büyüsü bastım oğlum. Niye gebermedi? Ay lan sıkıldım. Bitsin artık. Lan! Devam ki. A K P. Ha beynini şaşırttım. Ha ha. Ha ha. Bir ara öyle bir akım vardı ya. Salak insanların yaptığı şeyler. Oh my god, King Orc diyor lan. Ork ne? King ne? King kral ne? Ork ne? Kaçma şansın var mı? Gel lan. King Orc. Yanda çişlerim mi var? Ne? Oğlum işedin mi lan? Utanmaz ağlanmaz lan. Ne çabuk lan. Bir dur da savaşayım oğlum. Lan dur. Lan bir de yandan şunlar kim? Veletler de dalıyor bana. Lan King Orc sen gelme bak oğlum bak. Adam hasta etme lan. Teke tek savaşak işte. Korkuyor mu lan? Bir tane çağırdım mı da yedi sekiz tane çağırıyor. Oğlum bak beni sinir etme lan. Ateş büyüsü yaparsam içinden geçerim senin. Lan hadi. Ölmüyor da zıkkım olası. iki yüz doksan cana yüz can. Ama adam bir öldüm mü tam ölüyor. Ben yedi kere öldüm hala yaşıyorum. Şimdi videonun altına yazmayın yedi kere ölmedin dört kere öldün diye. dört kere de ölmedim aslında. Neyse. Ne oldu şimdi? Bu ne şimdi? Bu ne lan? Bu arada en başta yanında Enes vardı lan. <laughs> Nereye gitti o?
Lan. Lan. Şunlara vurabiliyor mu? Geber ulan. Vuramıyorum. <laughs> Pardon. Bir daha gireyim bakayım da. Uşağım da. Karadeniz'de şu anda videoyu terk etmeli. Oğlum sıkıldım lan, gene mi aynı şey? Yeniyorum işte lan, korkun benden. Pot. Pok fake. Pok fake. Lan beynim yamuldu sizin yüzünüzden, defolun gidin. Lan iki canla karşı yaşıyor şu anda. Adaletin. Adaletin bu mu dünya? Oh, kapı açılmış. Kapılar bile benden korkup açılıyor ya. Allah Allah ya. Yanda niye ateş yanıyor lan? Bu ateşler niye sönmüyor ve beni, beni niye yanmıyor, yakmıyor? Tövbe tövbe. Yani şurada elmaslar var. Bir sürü elementler var. Adamlar buraya maden yapıp gitmiş. Alıp öyle çıksaydınız lan bari. Ölsenize lan. Lan bura nere? Karanlık yerler. Benim lan bak yine ateş. Lan bir kere de şurada su olsun. Çüş lan otuz canla ben sizi nasıl yeneyim? Bir durun bir öldürün de. Oğlum malsınız lan siz. Üç tane salak bana vuramıyor. Beyin yoksunları. Hadi beyin yok desem kafasında şapka var. Sanırım beynini gizlemek için. Gelin ulan. Lan bir tane madenciler geliyor. Siz niye arkadan arkadan arkacılık keyif yapıyorsunuz? Sen niye gelmiyorsun zombişko? He? Aramız bozuldu mu? Pat. Oğlum siz mal mısınız lan? Sinir oldum lan şu iskeletlere. Skeleton. Oh my gosh. Oh my gosh. Dattarira. Gelin ulan.
Burası zombiler grubu. Az önceki iskeletler grubuydu. Burada karışık. Hoppa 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 hoppa. Salak hareketlerimle beynini şaşırtıp yendim. <laughs> sekiz canım var yalnız. Diğer ele geçtim de ne oldu mol? Kaç seviyeyim lan? dört seviyeyim lan. Lan. Ödüm düştü. <laughs> Nereden çıktınız lan? Ben düz gidecektim. Orada yol olduğunu bile anlamamıştım. Daktarira. Oğlum sen niye ölmüyorsun lan? Öldün değil mi? Bir yerden mermi yersem seni döverim. Bak gene mi bunlar oğlum? Uyuz uyuz <laughs> sallıyorlar ya. Bu nasıl savaş lan? İki kılıç sallıyorum. Yedisini birden öldürüyorum. Kapı kapı açıl. Bu böyle değildi. Umarım uzaktan sıkan o geri zekalılardan değildir burada. Ki değil. Ama yine de iskelet. O yüzden iskeletlere sinir oldum. Lan gene mi King Orc? Az önce yenmedim mi lan ben seni? Dilsiz iman. Korkmuyorum lan, en fazla üç kere öldürürsün, ben de seni bir kere öldür. Lan Enes niye arıyorsun? Zaten şu an videodayız. Tipe bak. Tipe bak. Al lan. Hadi lan öldürsene bir kere beni. Mal. Niye açmıyorsun diyor bir de. Videodayım. Ha lan videonun bitme süresi gelmiş oğlum be. Durun. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Şu King Orc'u bitirişimle yeni yapacağım bunu. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Yorum atın ama güzel yorumlar atın. Like atın. Abone olun. Olur musunuz yani? Olun diye emir kipi kullanmayayım. Olun ama. Ne salak bir çocuğum. Neyse. Hadi görüşürüz. Kapatmaya, kapatmaya çalışıyorum. Bay bay.